Arkadaşlar merhaba. Bugün Fatih Korusu'ndayız. Şöyle güzel bir manzaradayım. Çok güzel bir güneş var. Evet arkadaşlar, Fatih Korusu'ndan çıktık. Şimdi Nakkaştepe'ye gidiyorum. Uf, şu manzara harika. Az önce şuradaydık arkadaşlar. Şimdi buradayız. Şurada da zipline'e binebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle boğaz manzaralı bir şekilde aşağı iniyorsunuz. Burada 15 Temmuz Müzesi de var. Üst kısımda birazcık. Daha önceden gittiğim için şu an gitmedim. Hem de bugün biraz yorgunum ama o müzeyi de eğer gelirseniz gezmenizi tavsiye ederim. İşte o müzede 15 Temmuz'da hasar almış arabalar, telefonlar, bir sürü eşyalar var. Gidince o duyguyu yaşıyorsunuz yani. Çok güzel. Gitmenizi tavsiye ederim. Öyle şimdi gidiyorum Üsküdar'a doğru.
Video mu çekiyorsun?
Arkadaşlar zorla video çektiriliyor.
Elin diyorum, alışsın diyorum, her zaman diyorum, bas şu düğmeye diyorum.
O kadar şey yaptık, şu an boşluğu çekeceğim. <laughs> Seni çekmeyecektim.
Olsun.
Arkadaşlar 100 aboneden sonra bu var.
<laughs> Yokuşu çıkamayan arkadaşım. Yok.
<laughs> Az önce bir influencer gördük.
Gelmeyin. Kombinime bakın, çok tatlı değil mi?
Evet. Abone olursanız size göndeririz.
<laughs>
Arkadaşlar çok iğrenç bir sıra var. Beklemeyeceğiz herhalde. Merve ile de evlenmeyeceğime göre.
Tabii ki hayır.
<laughs> Beklemeyeceğim.
Evet, çünkü benimle evlenecek.
<laughs> Ben aslında evliyim.
Her şey yalan mıydı?
Video başlığım şey, ben aslında evliyim.
Ah, ayrıca gerçek bir İstanbullu'nun burada fotoğrafı olmaz.
Ben değil. Beni bir Galataylı çek.
Çekeyim mi seni?
Hayır be.
Ne, sen sigara mı içiyorsun?
Çekme çek. Şimdi Galata'ya gelirseniz eğer bir ara sokağa gidiyorsunuz burada.
Biraz sesini yükselt.
Burada Migros'un olduğu bir ara sokak var. Şimdi oradaki Medis nasıl okunuyor şu?
Bilmiyorsun.
Hangisi?
Şu.
Melis.
Neyle?
Sina. Sina.
Ya neyse işte.
İşte bu kafeye geldiğinizde göreceğiniz fiyat listesi.
Ha, Kusina.
Yani çevirelim.
Özellikle kahveleri açalım. Bekle. Şimdi burası pizza bilmem ne falan. Burada da yemeyin yani, yemeğinizi ne gerek var.
Aynen.
Burada tatlıların fiyatı şu şekilde. 60-70 civarı. Ve işte kahveler.
Sen kamerayı oynuyorsun ama ben şu an sadece şey çekiyordum. <laughs>
Menüyü çek zaten. Ben seslendirme yapıyorum arkada sana.
Tamam. Başka? Bu kadar.
Sonra burada ne varmış? Burada da sıcak içecekler, limonatalar, bilmem neler falan ama bence daha çok hepinizi bu sayfa ilgilendiriyor.
İçeceklerimiz. Ben frambuazlı limonata içeceğim.
Frambuazlı limonata.
Manzaramız bu şekilde. Bir de şu küçük manzaramız var. <laughs>
<laughs>
Bir şey olmaz da.
Yani biraz çamaşır suyuna benziyor.
Evet. Kaşıkla da limonata içmezsin be.
Kolonya var içinde sanki. Böyle bitki şey gibi.
Arkadaşlar, frambuazlı limonata aslında şu an güzel gelmeye başladı.
Şunun ön tarafını çek artık.
Kamera nerede?
Gitti bak orada. Kadın yürürken çektiler.
Bizi de çekiyorlar. Arkadaşlar şu an bir klip çekimindeyiz. Biz burada kenarda konuşuyoruz, sohbet ediyoruz falan. Konuk oyuncuyuz.
Aynen.
Çok güzel. Gösterelim.
Bir tane kadını yürürken dümdüz çekiyorlar. Yani o kadar uğraştılar ki dümdüz yürümesi için sadece.
Evet.
<laughs>
Ben daha iyi yapardım valla. Sesimiz geliyor mu?
Aynen öyle. Öyle şeyler var mı? Öyle problemler mi oluyor? Siz YouTuber'lar bilirsiniz böyle şeyler.
Evet, mikrofonum yok. Bana bir mikrofon al.
Tamam.
<laughs> Söz verdi.
Alacağım.
Arkadaşlar bu arada tripodum var. Tripodumla çekiyorum.
Yani resmen kafenin ortasına diktik şunu. <laughs> Sırf böyle ayarlayayım.
Ama hiç kimse bakmıyor. Alışkın burası. Gösterelim biraz.
Bu birinin şarkısı ya, kimin?
Evet.
Geberiyorum aşkımdan.
Evet, o.
Evet, kimindi? Kalmadı bende buradan eser.
Evet o.
Ah İstanbul, ah İstanbul şarkısı.
Evet. Bence ona cover yaptılar.
Olabilir. Ama asla tanıdığımız tipler değiller.
YouTube'da izlersiniz. Bizi çekmediler ama hiç. Ha, gitaristler Türk değil ama yapan Türk.
Aynen.
Yani. Ya bir şey de çekmediler bu arada. Sadece dümdüz yürüdü o kadar.
Bir de biz bugün Yerebatan sahnesine gittik arkadaşlar. Ve sırada beklememek için internetten uygulaması var. Uygulamasından almanız gerekiyor. Uygulamadan aldığınız zaman öğrenci de var, tam da var. Ya da yabancıysanız ona göre de bilet alabiliyorsunuz. Hemen beklemeden 5 dakika içerisinde giriyorsunuz.
Aynen böyle VIP gibi kenardan pıt pıt hemen geçiyorsun.
Bir de herkes bakıyor size böyle, bunlar nasıl gidiyorlar, biz giremedik, bekliyoruz. Bayağı bir sıra var çünkü sırayı beklerseniz bir saat falan beklerler yani.
Bayağı beklerler.
Öyle. Bilet alıp gitmenizi tavsiye ederiz. İçerisi de bayağı güzel. Orada vlog çekmeye başlamamıştım. O yüzden böyle birkaç story'den şeyler koyacağım.
Keşke en başta bak aklımıza gelseydi. Yani senin hep bunların aklında olması lazım.
Ben düşündüm de arkadaşlar vloglarımı çok izlemiyorsunuz. Ben de o yüzden çekmiyorum.
<laughs> Ne olur izleyin, abone olun her şey.
Evet arkadaşlar, abone olun. Hem okul hem de normal vloglar paylaşıyorum.
Daha bak ne planlar var bu kanal için.
Merve ile çok güzel şeyler yapacağız.
Evet.
Merve'yi yakında tanıyacaksınız arkadaşlar. Çok değerlenecek.
<laughs> Aynen.
Bir de dinliyoruz, hiç sesimiz çıkmamış. <laughs> Daha kötü.
Ay çok kötü olur abi. Hemen hızlandırırsın burayı şipşak.
Alt yazı koyarım. Üşenmezsem.
Ha. Onu edit programından mı yapıyorsun?
YouTube kendi de koyuyor bazı hatta. Onu da ayarlayabiliriz. Hala biz Galata'dayız. Türkan gitti, biz oturuyoruz. Bayağı 5 saat oldu mu? <laughs> 3 saat rahat olmuştu.
Abi kaçta oturduk ki buraya hiç bilmiyorum ama bayağı oldu. Burası çok keyifli oluyor. Ben buraya devamlı geliyorum. Buraya geldiğimde bu kafeye geliyorum zaten. Burası önceden şeydi, burayı yenilediler. Kadın dizisi vardı, hatırlıyor musun bilmiyorum. Fox'ta çıkıyordu.
He.
O dizinin çekimleri burada oluyordu. Oranın bir kafe şeyi vardı. Hiç izledim mi onu da bilmiyorum da ben arada bir denk geliyordum, oradan görüyordum.
Hiç izlemedim.
Bir kafesi vardı işte o dizide olan bir kafe. O kafe bu kafeydi. Bir kere hatta bizi çekim olduğu için almamışlardı. Burayı seviyorum, güzel bir yer. Ama fiyatları da şey değil öyle hani.
Ben yani çok pahalı değil.
Aşırı pahalı değil, güzel.
Gösterdik zaten buranın fiyatlarını.
Aa evet doğru. İki çayımız vardı, gelmedi.
Aa, çay severim.
Yani şunun için niye yabancı bulmuşlar onu da anlamıyorum. Bunu çalan bir sürü Türk var yani.
Ben de çalarım. Evet. Belki de popülerlerdir.
Bunlar mı?
Klipte olabilir. Klipte daha fazla izlenir.
Biz bilmiyoruz. Bu nasıl popüler?
Ben bilmiyorsam hiç ünlü değillerdi zaten.
Hayır.
Abi influencer gördüm. <laughs> Bir influencer gördüm. Adını bilmiyorum ama evleniyordu. Çekimleri vardı Galata'nın orada.
Bir tek o tanıyor, ben bilmiyorum.
Çünkü ben bir influencer'ım.
Aynen.
<laughs>
Influencer'ımız sensin.
Biraz da manzarayı göstereyim.
Arkadaşlar şu an eve gidiyoruz.
Evet. Gitmeye çalışıyoruz. Çok iyi lan. Bak ne güzel ha. Aynen öyle.
Hadisenin konseri gibi uçuyorum. <laughs> Bir video çekeceğiz şu an, stüdyomuzdayız. Hazırlıklar devam ediyor. Evet arkadaşlar, ilk videomuzu çektik. Makyajım böyle. Çok güzel oldu. Bakın. Bütün çekimleri bitirdik. İki tane video çektik. İkisi de faydalı ve yararlı olacağını düşünüyoruz. Tripodumu falan hep her şeyimi aldım. Şimdi ofisten gidiyorum. Arkadaşlar şu an dışarı çıkıyoruz ve böyle silmedik.
Dedik ki bu hallerimiz harcanmasın istedik. <laughs> Çünkü çok güzel.
Şimdi insanlar bize nasıl bakacaklar bakalım.
Saçlarıma bak ya, vallahi aşk yaşıyorum.
Evet, saçları göstermiş miydim? Bakın arkadaşlar. Mavi, mavi kombinimiz bugün. Otobüsteyiz, otobüste. İnsanlar garip garip bakıyor mu? Ben bakmadım hiç kimsenin yüzüne.
Aa, her zamanki hali.
Şu an Kadıköy'deyiz. Biraz yorgunluk kahvesi içiyor Merve.
Baksana yine.
Hiç rahatsız olma ya. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yol arkadaşımla beraber Büyükada'ya geldik. Şu an o kadar kalabalık değil. Sessiz kuş sesleri, böyle doğayla iç içe yürüyoruz. Doğaçlama bakalım neler çıkacak karşımıza. Arkadaşlar burada hep bunlardan kullanıyorlar elektrikli araçlardan. Hiç normal benzinli araç yok.
Bak şimdi bak içi yeni ama dışı hiç bozmamış.
Evet. Şu, nereye gidiyorsun?
Araba geliyor. Yok şuna dokunsam ne olur? Bunu da beğendim. Ve burada Anam yok yok baksana. Vay. Bayağı Yeşilçam çekilmiş burada. Vay be Perihan Savaş Gümüş'ün çok güzelmiş ha. Gerçi bütün Yeşilçam şeyleri güzel görünüyor. Aa aynı yere mi?
Açılan tek gülüsün sen. Bir kızıl goncaya benzer dudağın. Açılan tek gülüsün sen.